Aldım. Kemal aldım.
Oğlum sen çıkmışsın ya Ali,
Bekle, geliyorum,
Kemal aldım.
tamam.
geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Dur dur Ali çıkmış.
Hayır.
Ali de diyor Kemal ağzıma aldım. <laughs>
Tamam onun
Şaka yapmaya çalışıyor.
Sen hasta mısın lan?
o ucunu tık. Tamam bırak.
Eray Eray tuttum tuttum tuttum.
Tuttum Eray'ı tuttum.
Bu ne oğlum, ne yapıyor Mafik?
Ya sen burada ne yapıyorsun Mafik? Sen yine geldin ne
Ya
Marshmallow,
yapıyorsun ya?
Cem'e ananı sikeyim, marshmallow yapıyor.
marshmallow yapıyorum, marshmallow yapıyorum.
<laughs> Ya aşağıda yarım saattir uğraşıyoruz burada.
Arkeo, arkeo çektim Eray'ı amına koyayım.
Orospu çocuğu çıktık marshmallow yapıyor.
Hashtag keyif amına koyayım, ne var ya? Ama bu yandı gibi kanka, dur ben yenisini alacağım bunu.
Biz de yapak amına koyayım.
Harbi.
Cyber Cyber tut tut tut.
Siktir.
Bunu bir yere mi acaba?
Ya bana oyun oynatmıyor orospu çocuk.
Ya ananızı sikeyim, mavi kabloyu verin.
Bir herkes dursun. Herkes bir dursun. Dur dur. Ali sus. Herkes bir dursun şu an. Dur dur. Herkes bir dursun ya. Dur.
Kanka
Heh.
Şu mavi kabloyu bir verir
Dur.
bırakmıyorlar, ben de bırakmam.
misiniz?
Kuzi şunun üstüne çıkma.
Mavi kabloyu verir misiniz?
Geri çek diyorum sana. Kapağı geri çek.
Kemal tutunma, ben seni kurtaracağım.
Sıkıştım.
Kapağı mı gel çeker?
Kapağı beni çekme.
Çeken mi?
Kapağı geri çek.
Çek çek çek.
Sıkıştım. Beni çekme diyorum.
Çek kuzu canım.
Kap
Kemal sıkışmış.
Heh.
Heh.
Tamam tamam, bırak şimdi Kemal'i.
Kabloyu ver, kabloyu ver.
Tamam bırak şimdi beni.
Kemo.
Kemal'e ne oldu amına?
Oğlum iki saattir ne anlatmaya çalışıyorum?
Sikiyim Kemal'e.
Ben sıkıştım. E, Jirox kafamı bırak. Kafamı bırak. Kafamı bırak. Kafamı kafamı. Kafamı bırak kafamı. Ananızı sikeyim.
Bırak lan!
Kemal'in tipe bak Kemal'in. Ne ya?
Siktir aşağı düştüm ben.
Doğduğumuz gibi aşağı düştük.
Ne al Kuzi?
Araba.
Baba.
Taksi lazımdır abi.
Aa.
Oğlum niye tutuyorsunuz niye? Şu oyundan bu
Taksi lazımdır abi.
Ali ananı sikim Ali Ali Ali
lan tutma tutma bir. Tutmayın anasını sikeyim.
Ali ne hale soktun beni Ali Ali ne
Dur bekle. Ne? <laughs>
Oğlum
hale soktun
Çıkıyorum. Dur
tutma
beni Ali.
bekle.
tutma.
Ay oynaşma, oynaşma.
Ali beni salsana Ali beni salsana.
Çıkacağım, çıkacağım. Bak dur. Dur bekle.
Gel diğer tarafa Mafik, diğer tarafa tersine iteceksin.
Lan bıraksana
Ters ters.
Hayır oğlum işte
Çek.
orospu
Çek
sağa iteceğiz.
çocuğu.
Bak böyle iteceğiz.
lan çek. Tersine çek.
Oğlum niye çekeceğiz?
Ali bıraksana beni amına koyduğumun oğlu bıraksana beni.
Çek çek biraz. Çek. <laughs>
Lan siktir git siktir git.
Çek çek. Çek çek geri çek. Aa,
Ali
Niye lan?
aa,
Ali
Aa, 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 aa.
aa, aa. Aa.
Ali Ali bırak amına koyduğum.
Eray, Eray ananı sikeyim Eray.
Aa.
Ya ters kaldı ters kaldı elim.
Aha.
Ali elim
Abi geri geri.
Save aldı.
ters kaldı.
Aa.
Kuzi save aldılar, save aldılar Kuzi.
Vay amına koyayım.
Beni çek. Mafik beni Kemal <laughs> bana yardım et elim arada kaldı. Lan arkana yardım
Nasıl?
Bura geldiğimiz yer mi?
et Kemal. Heh
Nerede? Neresi?
Heh.
tamam geldim.
Nereye geldiğiniz yer? Oğlum Cem niye tutup beni çekiyorsun? Niye şimdi
Dur şunu az
Orası
beni tutup
çek.
çocukluğu diyorum.
şurada aşağı attın?
İt bunu az.
Ya bu geri...
Buradan.
Buradan çıkarmıyor mu lan?
Allah Allah.
Heh. Ya orospu dur bir teke.
O tarafa, o tarafa gitmeyeceğim. Ben sana doğruyu öğretiyorum. Gel buraya.
Oğlum buradan bir yere gidilmiyor.
Oğlum nasıl oraya... Ha bu tarafa mı gideceğiz?
Ya oğlum bıraksana beni.
Ha gelin gelin, bizi niye boşuna çıkardınız buraya?
Ya.
Ya bıraksana bıraksana.
Tamam kapı var oğlum burada.
Oğlum.
Ben kaçıyorum.
Onu onu çek.
Kemal beni bırakmıyorlar, ben de seni bırakmayacağım. Kemal ben de seni bırakmayacağım.
Hayır.
Lan bırakın
Kemal o bizde kanka, sen
Rahat durun.
orospu çocuk.
rahat oyununu oyna.
Lan rahat, rahat durun, rahat durun.
Bırak bırak bırak. Mafik bırak gel.
Gel gel Kemal'e Kemal'e gel gel gel.
Lan bırakın ananızı sikeyim.
<laughs> Gel gel Kemal'e.
Bir şey diyeceğim. Bak bak kırmızı kırmızı.
Lan bırakın bırakın lan.
Bak şuna bak bir. Oğlum.
Gel.
<laughs>
Boynunu taktım.
Heh, dur dur dur. Şurada kesin kırmızı bir şeyler bulacağız. Şurada kesin bir şey bulacağız kanka.
Bırak be, beni bir bırak. Beni bırak amına koyacağım şimdi.
Aha bunun içinde oğlum.
O kapağı açılıyor bunun.
Aa bunda bunda. Gel.
Aa ip var ip var.
Gel dur dur.
Sal sal sal
Tamam bu, lan bırak.
İp değil o, kablo amına
sal.
Cem.
koyduğum ip var diyor.
Cem elimi bırak.
Buraya gel buraya.
Elimi bırak. Elimi bırak.
Nasıl?
Ya kolum kaldı arada, kolum kaldı.
Kaçıyorum. Kaçıyorum amına koyayım.
Kolum kaldı arada. Kolum kaldı.
Evet ben gidiyorum. Baga girdik. Ah. Tamam atladım aşağı.
Oğlum ben bunu elime boş mu aldım bunu? Götüme sokayım diye mi aldım? Şuna vuracağım, oraya gidecek işte.
Gel artık.
Ananı bacını.
Oo.
Delik nerede?
Bana çok fena vurdu bir tane.
Var Cinox hızlı bitirme. Pis insan.
Jirox bir dur da Kemal gelsin.
Oğlum siz burayı yaptınız mı ki? Ben golf şey yapıyorum. Vay anana.
Oğlum.
Kemal gel gel araba buldum gel gel.
Bekle. Bekle be.
Ne oluyor?
Adamsınız amına koyayım.
Kanka buna tutunacağınız bu sizi götürecek zaten amına koyayım.
Buradan gidiş yok. Buradan gidiş.
Ne oluyor oğlum burada?
Buradan gidiş yok. Buradan gidiş yok. Çık
Eray,
Nere lan nere
çık.
Eray bırak bırak ya.
nere amına koydum nere?
Gözünü seveyim bırak artık beni ya.
Nere nere?
<laughs> Ya bırak bırak.
Of. <laughs> Onlar kafasını mı tuttu?
Save aldım gel.
Lan bırak kafamı bırak.
Tamam şuraya beraber geçeceğiz ben.
Anasını sikeyim ben yanlış yere geldim.
Hacı.
Yardım et, yardım et.
Kafamı bırak amına koyduğumun ol.
Tamam siz de beni bırakın bırakın.
Ha.
Bırakın in, ben in... Ya Eray senin ananı mı siktim ben, sen beni tutuyorsun.
<laughs>
Jirox komşu ara.
Allah Allah.
Ya yine
Sikme tecavüz.
Yardım edin yardım edin, araba kaldı lan.
kaldır arkadan, arkadan kaldır.
Beni tutma beni.
Ya ileri bas ileri heh.
Heh, Eray helal.
Amına koydum şu.
Da atma aşağı atma aşağı atma kanka aşağı.
Cinox'u sürmüyor tecavüz ediyor Cinox.
<laughs> Çıktım amına koydum Rey Mysterio gibi.
<laughs> Nereye gidiyorsun nereye gidiyorsun amına koydum.
Oğlum bırak bırak la.
Tamam hadi git.
Lan nereye soktun arabayı Cyber?
Oğlum bu araba buradan nasıl?
Ya bunu hangi mal yaptı?
Sen sürüyor yalancı piç.
Geri al şimdi, geri
Ben
Bunu hangi mal
al.
buldum.
yaptı?
Kalk.